Dünyanın bugüne kadar keşfettiği en büyük kara delik ve en gizemlilerinden biri Gaia B üç. Yaklaşık iki bin ışık yılı uzakta Kartal takım yıldızında uzayın derinliklerinde sessizce duruyor. Ne ışık saçıyor, ne ses ama o kadar ağır ki varlığı uzayı büküyor. Bilim insanları onu ışığıyla değil, gölgesiyle buldu. Ve ölçümler geldiğinde herkesin nefesi kesildi. Bu kara delik Güneş'in tam otuz üç katı kadar ağır. Yani onun yerine otuz üç güneş koysan ancak aynı kütleye ulaşırsın. Dünyayla kıyaslarsan yaklaşık on milyon dünya demek bu. Gaia B üç bir yıldızla birlikte dönüyor ve bu kozmik dans yaklaşık on iki yıl sürüyor. Bir turu tamamladıklarında aralarındaki mesafe bazen Güneş'le Jüpiter arası kadar, bazen de Neptün'ün yörüngesi kadar açılıyor. Yani bu ikili sistem içine tüm Güneş sistemini sığdıracak kadar geniş. Ama asıl inanılmaz olan şu. Gaia B H üç şu anda uyuyor. Etrafındaki hiçbir maddeyi yutmuyor, hiçbir ışık yaymıyor. Tamamen sessiz. Ama görünmez yerçekimiyle uzayı eğip bükmeye devam ediyor.